Çomar hani nerede?
Kızım. Hanimiş kızım?
Çomarı yaralamışlar ya.
Hanimiş kızım? Gel Kızım, gel kızım gel.
Çomarı. Çomarı yaralamışlar.
Yaza kadar iyileşmez mi iyileşmez.
Ya ona bakma. Getir bakayım çomarın yarasına bakayım bir.
Of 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 of. Haniymiş kızım benim? Haniymiş kızım benim? Haniymiş kızım
Çomar davara gitmiş, davarda yaralamışlar çomarı baksana.
Burada ya şey oldu ya.
Yo davarda olmuş o İlyas dayı. Hani? Hani? Hani nerede?
Sen gidince.
Çomarı kızdırmayın. Çomarı kızdırmayın.
Kuyruğunu diken diken. Haniymiş kızım? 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 Hani benim kızıma? Hani benim kızıma? Aferin kızıma. Gel kızım, gel kızım.
Gel eniye bakalım bir de, eniye bakalım.